Merhaba arkadaşlar, Yenihisar Sürücü Kursu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda Didim'de ve Türkiye genelinde ehliyet sınavına girmek isteyen adaylar için bir takım eğitici videolar paylaşacağız. Kanalımızı takip edebilirsiniz bu doğrultuda. Evet, bugünkü dersimiz kanalımız için ilk videomuz olacak. Evet, kursumuzda ilk önce size araçlarımızı tanıtarak başlayalım. Gördüğünüz gibi kursumuzdaki araçlar Dacia Sandero Stepway. Araçlarımız 2017 modeldir. Kullanımı gayet rahattır. Araç kullanmayı yeni öğrenen adaylar için çok rahat bir kullanım sunmakta. Şimdi bugünkü ilk dersimizde aracı nasıl hareket ettireceğiz? Yani durur konumda olan araba nasıl hareket ettirilir? Nasıl yürümeye başlanır arabayla? Onu göreceğiz.
Tamam.
Evet, arabamızın içine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, arabamızın içine bindik şu anda. Arabamıza ilk bindiğimiz zaman yapmamız gereken şeyler, ilk önce koltuğumuzu kendi boyumuza göre ayarlıyoruz. Şu şekilde debriyaja, gaza ve frene rahat basabileceğimiz bir şekilde boyumuzun pedallara, yani ayağımızın pedallara rahat ulaşabileceği bir şekilde koltuğumuzu öncelikle ayarlıyoruz ve pedallara basarak kontrol ediyoruz. Rahat basabiliyorsak koltuğumuz iyi ayarlı demektir. Daha sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Emniyet kemerimizi taktıktan sonra orta dikiz aynamızı arkadaki camı tam ortalı bir şekilde görebileceğimiz pozisyonda dikiz aynamızı ayarlıyoruz. Evet, aynamızı da ayarladıktan sonra aracımız çalıştırmaya ve harekete hazır hale geliyor. Öncelikle kontağımızı iki tur çeviriyoruz. Burada gösterge panelinde ışıklar yanıyor. Birazdan onları da size göstereceğim. Işıklar yandıktan sonra kontağımızı çeviriyoruz. Araba çalışana kadar basılı tutuyoruz kontağımızı. Araba çalıştıktan sonra bırakıyoruz. Daha sonra sol ayağımızla debriyaja basıyoruz. Şimdi arabayı çalıştırma konusuyla ilgili de hemen kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Eğer vitesimiz boştaysa hiçbir pedala basmadan arabayı çalıştırabiliriz. Eğer vitesimiz herhangi bir viteste ise, birinci viteste veya ikinci viteste ise o zaman mutlaka debriyaja basıp çalıştırıyoruz ya da aracı mutlaka boşa alıp çalıştırmamız gerekiyor. Aracı çalıştırdıktan sonra vitesimizi 1'e alıyoruz. Birinci vitese alıyoruz ve sol ayağımız debriyajda basılı bir şekilde dururken El frenimizi indiriyoruz ve yavaş yavaş debriyajı kaldırarak aracı hareket ettiriyoruz. Bakın şu şekilde ayağımızı yavaş yavaş debriyajdan kaldırdığımızda araç hareket ediyor. Tabi aracı hareket ettirirken, ayağımızı debriyajdan kaldırırken araç hareket edip belli bir mesafe gitmeden debriyajı tamamen bırakmıyoruz. Yani aracımız birkaç metre gidecek. Hafif böyle yarım debriyaj yapacağız aracın kavrama noktasında. Birkaç metre gittikten sonra debriyajı bırakabiliriz. Daha sonra belli bir mesafe gittikten sonra zaten hemen tekrar debriyaja basıp vitesimizi 2'ye alacağız. Şimdi size biraz önceki yürüme hareketini yaptığım şekli göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz önceki yaptığımız işlemi bu sefer de pedalları görüntüleyerek yapacağız. Şimdi arabamızı çalıştırmak için gördüğünüz gibi kontağımızı şöyle iki tur çeviriyoruz. Öncelikle bir saniye, kontağımızı iki tur çeviriyoruz. Şurada gösterge panelinde ışıklar yanıyor. Bu ışıkların sönmesini bekliyoruz. Işıklar söndükten sonra kontağımıza basılı tutuyoruz ve arabamızı çalıştırıyoruz. Arabamız çalıştıktan sonra bakın vitesimiz şu anda boşta. Sol ayağımızla debriyaja basıyoruz. Şu şekilde bakın, sol ayağımızda sonuna kadar debriyaja basıyoruz ve vitesimizi birinci vitese alıyoruz. Şöyle kendimize doğru, daha sonra ileriye birinci vitese alıyoruz ve el frenimizi önce yukarıya doğru çekiyoruz, düğmesine basıyoruz ve aşağıya doğru indiriyoruz. Daha sonra şöyle sol ayağımızdaki pedalı, debriyajı bakın arkadaşlar şöyle yavaş yavaş kaldırıyoruz. Şurada yan taraftaki pedallardan daha iyi görebilirsiniz. Yavaş yavaş debriyajı hafifçe kaldırdığımız zaman bakın araba yavaş yavaş yürümeye başlıyor. Ama hala debriyajı tamamen bırakmıyoruz. Araba biraz yürüdükten sonra şöyle debriyajı bırakıyoruz ve araba hareket etmeye başlıyor. Şimdi aracımız dizel bir araç olduğu için gaza basmadan aracımız debriyajı kaldırdığımızda zaten öne doğru böyle yavaş yavaş hareket eder. Sağ ayağımız gazın üstünde duracak. Sağ ayağımız gaz pedalının üstünde duracak. Debriyajı yavaş yavaş kaldırıp yarım debriyaj konumuna getirdikten sonra hafifçe gaz vereceğiz. Şu şekilde gaz vereceğiz ve araba ilerleyecek.
Evet arkadaşlar, arabayı hareket ettirme bu şekilde. Bu dersimizin sonuna geldik. Buna benzer eğitici videoların devamını takip etmek isterseniz kanalımıza abone olabilir ve bizi takip edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler.